Merhaba sevgili izleyiciler, Yağmur'la Hayata Dair programına hoş geldiniz. Bugün konuğum Erbaa Emek Girişimcilik Kadın Kooperatif Başkan Yardımcısı Ülker UMAY. Bugün Erbaa'da emekçi kadınlarımızın üretime katılması, aynı zamanda ilçe ekonomisine sağladığı katkı ve o lezzetli ellerinden çıkan sarmaların hikayelerini dinleyeceğiz. Ülker Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yağmur Hanım, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş buldum. Emek Kadın Girişimcilik Kooperatifi ne zaman kuruldu?
Emek Kadın Kooperatifimizi 2020 yılında pandemi sürecinde Erbaa Belediyesi ve Erbaa Belediye Başkanımız Sayın Ertuğrul Karagöl'ün sınırsız desteğiyle başladı. %100 Tarım Bakanlığı, %60 Ticaret Bakanlığı'nın 1 milyonu aşan ekipman desteği aldık ve böylece büyük bir serüvene başladık.
Hikaye bu şekilde başladı.
Evet.
Peki burada kaç tane kadınla birlikte çalışıyorsunuz?
Burada 20-25 tane arkadaşımız ve ekipmanla yola devam ediyoruz, çalışıyoruz.
Ülker Hanım, çalışma takviminiz nasıl? Burada 20-25 çalışan arkadaşımızla nasıl çalışıyorsunuz?
Arkadaşlar, evet. Evet. Haftanın 5 günü çalışıyoruz. Sabah 7.30'da işbaşı, saat 10'da, 12'de, 3'te molalarımız oluyor. Saat akşam 5.30'a kadar bir fiil çalışıyoruz.
Bu şekilde çalışma takviminiz.
Bu şekilde, evet. Her gün, evet.
Peki günlük üretiminiz ne kadar oluyor?
Günlük yaklaşık 250-300 kilo civarında sarma üretiyoruz.
Peki nasıl muhafaza ediyorsunuz? Çünkü çok büyük rakam, 250-300 kilo.
Sarmalarımızı tabaklar halinde zaten üstlerini kapatıp soğuk hava depomuza koyuyoruz.
Evet.
Burada muhafaza ediyoruz. Burası dolduğu zaman bizim anlaşmalı olduğumuz Almanya'da depomuz var. Oraya haber veriyoruz. Onlar soğuk hava zincirli tırlarını gönderip oraya yükleyip ihraç ediyoruz. Oradan Almanya'ya, oradan da Avrupaların çeşitli ülkelerine ihraç ediyoruz.
Dağılım oradan oluyor.
Dağılım oradan oluyor. Evet, Almanya'dan oluyor.
Peki başka hangi ürünler üretiyorsunuz ya da ilerleyen dönemlerde bir farklı proje var mı üretim için?
İlk kooperatifi başladığımız zaman zaten arkadaşlarla bir araya gelip ne yapabiliriz düşüncesiyle ilk önce Erbaa'nın meşhur narince yaprağını neden, evet, narince bağ yaprağını neden işlemeyelim, neden Türkiye'ye, dünyaya duyurmayalım diyerek yola çıktık.
Evet. Narince bağ yaprağı. Evet.
İlk zamanlar işte 5 basım yapıyorduk, basım işine girdik. 5 kiloluk bidonlar, 3 kiloluk bidonlar, vakumlarla başladık. Daha sonra Tarım kredi kooperatiflerine vakumlu yapraklarımızı gönderdik.
Sarılmış şekilde mi yoksa basılmış şöyle bakın.
Yok, yaprak şeklinde gönderdik.
Yaprak şeklinde.
Biz bu yaptıklarımızı festivallerde standlar açtık.
Evet.
Çeşitli fuarlara gidebildiğimiz yerlere giderek birebir müşterilerimize ulaştırmaya çalıştık. Böylece büyük bir çabamız oldu.
Çok güzel. Bu proje sizin hayatınızda neler değiştirdi?
<laughs> Bu proje benim hayatımda çok şeyi değiştirdi. Ben önceden ev hanımıydım. İki çocuk büyüttüm çok şükür.
Evet.
Hep ama içimde bir çalışma ukdesi vardı. Hep çalışmak, bir şeyler üretmek istiyordum.
Evet.
Sonra bu emek kooperatifle kesiştik, yollarımız kesişti. Ben çalışmayı çok seviyorum.
Evet.
Burada inanın sabahları 6.30'da kalkıyorum ama 6.30'da bir neşeli bir şekilde, yani sevinerek, mutlu bir şekilde geliyorum, pozitif bir şekilde geliyorum.
Pozitif bir şekilde. Evet.
İçerideki arkadaşlarımızın çoğu da böyledir. Ya çalışmak bana mutluluk veriyor. Ayaklarımı daha sağlam basıyorum.
Kesin.
Ekonomik özgürlüğümü kazandım. Yani ben çalıştığım için, burada olduğum için çok mutluyum.
Ülker Hanım, peki ne kadar süredir burada çalışıyorsunuz? Bu kadar pozitif ve enerjiyle hala devam ediyor.
<laughs> Evet, ilk günden beri ben buradayım.
İlk günden beri buradasınız.
Evet, kooperatifin kuruluşundan ilk günden beri buradayım. Ve çok mutluyum.
Peki başka hangi ürünler üretiliyor burada ya da üretildi mi geçmiş zamanlarda?
Evet. Evet, evet. İlk kurulduğumuz zamanlarda bu makinamız var, bizim kurutma makinamız var. Yine biz Erbaa'da yetişen ürünlerden yola çıkarak mesela bilirsiniz Kozlu'nun meşhur çileğimiz var, çok güzeldir.
Tabii, evet biliyorum.
Çilek kuruttuk.
Hı hı.
Elmamız, Erbaa'da elma çok, elma kurusu yaptık ve bunlar da çok büyük bir ilgi gördü ve çok güzel oldu. Bunları da sattık, bunların da satışlarını yaptık. Türkiye'nin çeşitli yerlerine de gönderdik.
Onların da ihracatı yapıldı.
Evet ama yapıldı. Ama şu anda sarım.
Bu kooperatif sayesinde Erbaa'da sarmayla ilgili güzel bir alan oluşuyor.
Evet, evet.
Peki Erbaalılar, yani Erbaalı kadınlar bu sektörde nasıl, başarılı mı?
Tabii ki başarılı. Zaten sektörün başındakiler kadınlar, başroldekiler kadınlar.
Evet.
Kendi elleriyle, kendi emekleriyle sardıkları sarmaları dünyanın her tarafına artık ulaştırmaya başladılar. Ve kadınlar daha mutlu. Aslında herkes, her kadın, her ev kadını sarabiliyordu. Evlerinde sarabiliyorlardı.
Hı?
Ama bunu burada ticarete dökmüş olmaları ve emeklerinin karşılıklarını buldukları için çok mutlular. Kadınlar için vazgeçilmez bir şey. Kadınlar yeter ki istesin. Kadınlar istedikten sonra başaramayacakları hiçbir şey yok.
Evet. Hiçbir şey yok.
Yeter ki kendilerine güvensinler.
Onlar için de aslında çok güzel bir alan.
Evet.
Aile ekonomisine katkıları da oluyor.
Aynen.
Ekonomik özgürlükleri oluyor.
Evet, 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 evet. Ve daha rahat, daha sağlam ayağa hayata basıyorlar, ayak basıyorlar.
Birazdan üretimi de göreceğim.
Evet, evet göstereceğiz. Hı hı.
Orada nasıl süreç ilerliyor o aşamaları da ben çok merak ediyorum.
Evet.
Tabii iç harcını da merak ediyorum. Onun reçetesi verilir mi onu bilmiyorum ama <laughs> o size özel oluyor değil mi?
Tabii. <laughs> Onu maalesef. <laughs> Onu maalesef. Onu özel olarak sana veririz.
Tamam o zaman <laughs> olur.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ülker Hanım, kadınlarla birlikte çalışmanın en güzel yanı nedir?
Burada kadınlarla çalışmanın yanı hepsi güzel aslında. Daha samimi, böyle aile ortamı, huzurlu. Bazen kadınlarla dertleşebiliyoruz, bazen gülebiliyoruz. Burada güzel bir ortamımız var. Biraz sonra siz de gireceksiniz, siz de göreceksiniz. Yani çok güzel bir ortam. Burada işe başlayıp da ayrılmak zorunda, inan ki kendi istekleriyle ayrılan hiç kimse olmamıştır. Ayrılmak zorunda olan arkadaşlarımız oldu. Mesela bir arkadaşımız hamile kaldı, hamile dolayısıyla.
Evet.
Bir arkadaşımızın tayinleri çıktı, gitmek zorunda kaldı. Biz hepsini ağlayarak, gözyaşıyla uğurlamışızdır. Buraya bir giren inan ki gitmek istemiyor.
Ne güzel. Burada bir dostluk da oluşuyor.
Buramızın evet, belki de erkek olmadığı için mi bilemiyorum, <laughs> kadın olduğu için mi bilemiyorum.
Olabilir.
Ama ortamımız çok güzel gerçekten.
Olabilir. Bu kooperatifin Erbaa'ya katkısı nasıl oldu? Yani ilk açıldıktan sonra geri dönüşler nasıl oldu?
Ha, geri dönüşlerimiz güzel. Mesela buraya her gün inan ki işçi alımı için başvurusunda bulunuyorlar. Keşke mümkün olsa da alabilsek. Belki de ileride, ileriki zamanlarda belki de yükseltiriz, sayılarımızı yükseltirsek ve evet çoğalırsak çok mutlu oluruz.
Çoğalır.
Geri dönüşler çok güzel. Ve yavaş yavaş da Erbaa'da bir kadın kooperatifi, bir emek kadın kooperatifinin olduğunu hemen hemen herkes duymaya başladı. Sizlerin sayesinde, gelenlerin sayesinde güzel izlenimler alıyoruz.
Ne güzel. İnşallah daha fazla sayılar artar.
İnşallah. Evet, inşallah.
Ülker Hanım, ben şimdi üretimi görmek istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Tabii ki memnuniyetle, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Oradaki süreci de görmek istiyorum. O zaman içeri geçelim mi?
Yalnız bugün sarımlardan çok bahsettik. Bir tadına bakın, bir ikram edelim size.
Meşhur narince bağ yaprağımız.
Evet,
Peki bir soru sorayım.
tabii ki.
Çatalla mı yenir yoksa elle mi yenir?
Nasıl isterseniz ama elle yiyin bence.
Tadı böyle mi çıkıyor?
Tadı daha güzel çıkar.
Şimdi bakıyorum. Tüm hepsinin ebatı aynı.
Evet.
Öyle de sapsarı, çok güzel yaprağımız.
Gramajlarımız da aynı. Evet, evet.
Hemen tadına bakayım o zaman.
Tabii ki. Kadınlarımız marifetlidir bizim.
Gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık kadınların.
Afiyet olsun. Afiyet olsun canım.
Peki, devam edelim içeride.
Tabii ki.
Ülker Hanım, eldivenlerimizi taktık. Bonemizi de taktık.
Evet, evet.
Şu an tüm hijyen kurallarına uygunuz. Galoşlarımız da ayağımızda.
Üretim alanı, evet.
Girebiliriz artık değil mi?
Üretim alanına girebiliriz.
Peki.
Gelin buyurun. Evet, arkadaşlarımız burada.
Evet.
Ülker Hanım, üretim gayet çok temiz, steril bir ortam. Biz de eldivenlerimizi, bonemizi taktık.
Evet. Evet, hijyene önem veriyoruz.
Çalışan kadın arkadaşlarımız da aynı şekilde. Peki burada süreç nasıl işliyor?
Burada arka tarafta yaprağımız yıkanılıyor.
Evet.
Buraya geliyor. Arkadaşımız yaprağın saplarını kesiyor, masalara dağıtıyor.
Evet.
Burada arkadaşlarımız sarımı yapıyor, tabaklarını dolduruyor.
Hı hı.
Tabaklar diğer masaya, arka masaya gidip orada kapama yapılıp soğuk hava deposuna gidiyor.
İşlem bu kadar sürüyor.
İşlem bu kadar, evet.
Tamam, ben de şimdi sarım yapmak istiyorum eğer müsaade ederseniz.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Nasıl sarıyorsunuz?
Evet, bu şekilde.
Elde de sarım yapabiliyor musunuz?
Sarılıyor fakat böyle şeyle daha kolay.
Bu pratiklik oluyor.
Evet.
Ben de sarmak istiyorum ama.
Evet, buyurun. Şöyle. Bir tatlı kaşığı.
Şimdi bir tatlı kaşığı koyacağız.
Evet.
Peki bunun Ülker Hanım gramajı olduğunu söylemişti. Bu Ülker Hanım 17-18 gram değil mi?
Evet.
Bir tatlı kaşığına mı tekabül ediyor bu?
Evet. Hı hı.
Şimdi bunu böyle alıyoruz.
Evet.
Bakalım becerebilecek miyim?
Becerirsin. Erbaalı kızlar becerir.
<laughs> Doğru. Şimdi.
Hı hı. Hı.
Biraz <laughs> oldu mu?
Oldu.
Eşit oldu mu? Bakayım. Evet, hemen hemen oldu. <laughs> Teşekkür ediyorum. Ne zamandır burada çalışıyorsunuz?
Kooperatif kurulduğundan beri buradayım.
Kooperatif kurulduğundan beri.
Evet.
Peki kooperatifin varlığını nasıl duydunuz? Yani nereden haberdar oldunuz da buraya başvuruda bulundunuz?
Üyelikte şey yaptılar, üye oldum.
Hı hı.
Sonra kooperatife geldim.
İlk başladığı günden beri buradasınız.
Evet, buradayım.
Peki aile ekonomisine katkısı nasıl oldu? Sizin için ne değişti?
Yani vallahi çok iyi şeyler değişiyor çocukların için, kendin için yani. Bayağı katkıda bulundu.
Siz de ev ekonomisine katkıda bulunmuş oldunuz bu şekilde.
Evet. Aynen. Evet. Evet.
Peki teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş buldum. Ne zamandır bu kooperatifte çalışıyorsunuz?
Bir sene oldu buraya geleli.
Bir sene. Peki varlığını nasıl duydunuz?
Yani eş dost şeyin sayesinde duyuyoruz. Buranın açıldığını biz de geldik. Kabul olduk, çalışıyoruz. <laughs>
Peki kooperatifte çalışmanın avantajları var mı sizin için?
Tabii ki daha rahatız burada. Yani molalarımız çok güzel geçiyor. Çalışma saatlerimiz güzel. Bayanlarla beraber iç içe, erkek yok. Daha rahat.
Daha rahat oluyor.
Tabii daha rahat.
Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok sağ olun. Bir günde ne kadar sarma sarıyorsunuz?
Yaklaşık 40 paket.
Yaklaşık 40 paket sarıyorsunuz.
Evet, 40 paket.
Peki daha önce böyle bir yerde çalıştınız mı?
Yok, hayır. İlk defa.
Daha önce ev hanımıydınız.
Börekçide çalışmıştım.
Anladım. Peki burada çalışmak size ne gibi avantajlar sağlıyor?
Ekonomik özgürlüğümü kazandım. Eşimden ayrıyım. Üniversitede iki tane çocuk okutuyorum.
O yüzden tek yaşıyorum. O yüzden ayaklarımın üstüne daha sağlam, daha güçlü basıyorum. Kendime olan özgüvenimi arttı. Öyle yani.
Güzel. Yani burada da bu şekilde kadınlara destek verilerek ev ekonomisine katkıda bulunuyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Aynı zamanda da çocuk okutmuş oluyorsunuz.
Okutuyorum. Evet.
Kadınlarla çalışmanın avantajı nedir?
Daha rahat hissediyoruz kendimizi. Daha rahat sohbet ediyoruz. Kılığımıza, kıyafetimiz daha rahat giyiniyoruz.
Daha rahat ediyorsunuz.
Evet, tabii ki daha rahat konuşuyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Günde ne kadar sarma sarıyorsunuz?
Vallahi 30, 40 ama şampiyonumuz var yani.
Öyle mi? Şampiyonunuz kim?
Hakime Hanım.
Hakime Hanım.
Bir yarış halinde sarıyoruz yani. Çok da eğlenceli oluyor. Yemek saati bile tabağımızı doldurmadan dışarı çıkmıyoruz yani.
Her gün sayıyoruz biz bunları.
Aynı ev hali gibi.
Kim ne kadar sardı diye liste yapıyoruz.
Evet.
En fazla saran arkadaşımız evet Hakime Hanım var. Gamze de ikinci. Böyle birincilerimiz, ikincilerimiz var.
Güzel. Burada bir yarış içerisinde hızlı bir şekilde sarım yapılıyor.
Evet, yarış içindeler.
Evet, eğlenceli bir hal.
Eğlenceli. Peki kooperatifte çalışmanın avantajları nedir sizin için?
Bizim için daha güzel yani. Daha özgüvenliyiz. Çocuklarımıza, eşlerimize yardımcı oluyoruz. Ev ekonomimiz daha rahat yani sağlıyoruz.
Varlığını nereden duydunuz?
Bir arkadaşım vasıtasıyla duydum. Ben İstanbul'da duruyordum. Yeni geldim.
Öyle mi?
Artık memleketimiz için çalışacağız.
<laughs> Ne kadardır buradasınız peki?
Daha yeni.
Yeni oldu.
Evet. Bir ay.
Peki. Güzel. Hayırlı olsun diyorum o zaman.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs> Kolay gelsin size.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Şampiyon siz misiniz? Öyle duydum ben şimdi.
<laughs> Evet, öyle diyorlar, bilmiyorum.
<laughs> Peki günde ne kadar sarım yapıyorsunuz?
Vallahi 45 paket yapıyorum.
Evet.
Şu şekilde.
600 gram, evet böyle 600 gram bunlar. 45 tane yapıyorum yani günlük.
Maşallah. Peki ödüllendiriliyor musunuz? Ödül veriyorlar mı?
Evet, evet.
Ödülleriniz nedir peki? <laughs>
Orayı da sorma, bizde kalsın.
Peki. Peki ev ekonomisine nasıl katkı sağlıyorsunuz burada çalışarak?
Vallahi iş beraber aynı çalışıyoruz. Emek veriyoruz paramızı, şeyimizi, her şeyi.
Ülker Hanım, Eski Tekel Ambarı kadın girişimciler için üretim merkezi haline gelmiş.
Evet. Evet.
Peki sizce bu sadece kadın girişimciler için iş imkanı mı sağlıyor yoksa başka kazanımları da var mı?
Tabii ki başka kazanımları da var.
Evet.
Burada kadınlarımız sosyalleşiyor. Burada kendilerine özgüvenleri, ekonomik özgürlüklerine kavuştular.
Evet.
Ayaklarına daha sağlam basıyorlar.
Basıyorlar.
Burada bir dostluk, bir arkadaşlık oluşuyor. Kendi sevinçleriyle seviniyorlar, dertleriyle hepimiz kederleniyoruz.
Dertleniyorlar.
Burada değişik bir hava, değişik, değişik aile ortamı var. Burası çok güzel. Kendileri için de, bizim için de gayet güzel bir yer.
Güzel. Peki son olarak size şey sormak istiyorum. Emek Kadın Girişimcilik Kooperatif'in açılımı nedir?
Ha, açılımı.
Evet.
Erbaa'nın marifetli emektar kadınları. Açılımı budur.
Açılımı bu şekilde.
Evet, emek.
Ellerinden lezzetler çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Burada da belli oluyor. Tam ismini bulmuş.
Görüldüğü gibi evet. Evet, tam ismini buldu.
Peki çok teşekkür ediyorum sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sizlere kolay gelsin.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Emek Kadın Girişimcilik Kooperatifi Erbaa Belediye Başkanı Sayın Ertuğrul Karagöl'ün girişimleriyle kuruldu. Erbaalı kadınlar da bu sayede iş imkanına kavuştu. Buradan tüm Erbaalı kadınlar adına çok teşekkür ediyorum kendisine. Bir sonraki programda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.